Kutsal topraklar burnunuzda tütüyorsa Şehitkamil Turizm'le tanışın. Türkiye Cumhuriyeti Diyanet İşleri Başkanlığı'ndan aldığı resmi yetki belgesiyle faaliyet gösteren Şehitkamil Turizm olarak 30 yılı aşkın tecrübe ve güvenilir hizmet anlayışımızla siz değerli misafirlerimize maneviyat dolu bir umre deneyimi sunmaktayız. Her ayrıntısı titizlikle planlanmış umre programlarımızda umre vizesinden gidiş dönüş uçak biletine, konaklama hizmetlerinden geziler için son model klimalı modern araçlar ve rehberlik hizmetlerine kadar tüm hizmetler ücretlerimize dahildir. Üstelik 4 tekerlekli valiz, sırt çantası ve 5 litre zemzemin yanında daha birçok hediyemiz bulunmaktadır. Doğrudan Gaziantep uçuşlu umre seçeneklerimiz arasında VIP ve ekonomik olmak üzere bütçenize göre özel paketler bulunmaktadır. Detaylı bilgi için hemen iletişime geçin. Şehitkamil Turizm, sadece seyahat değil, unutulmaz bir maneviyat yolculuğu.